Şimdi e, Şevki'yi hepiniz biliyorsunuz. Şevki kardeşimle e, oğlum da diyebilirim ona. Onun yaşında kızım da var. Şimdi Şevki diyor ki yıldım abi diyor. Yıldın değil mi?
Yılmadım, öyle anlatma abi.
Ha öyle anlatmayayım.
Anlatma öyle.
Tamam. Ha neyse.
Neyse onu anlat.
Video çekmekten canım, hayvan yapmaktan değil.
Aa, hayatta.
Hiç yılmam diyor. Şimdi bu zana keçiler kuzulamış herhalde değil mi Şevki?
Oğlakladı.
Oğlakladım. Bak. Görüyorsunuz değil mi? Şimdi e, öbür videoların birinde de aynısını söylüyor. Ani çıkışları var. Evet.
Oş be.
Keçi kuzulamaz değil mi?
Oğlak yapma ya. üç yüz doğurdun la.
Şimdi biraz yakına gelirsen. Ee, Şevkiciğim neden kuzulama ve oğlaklama konusu, ben de köylü çocuğum.
Hı.
Neden öyle yaptım biliyor musun? Ben şimdi e, bizi İz- İstanbul'da ben aynı zamanda emlak işi de yaptığım için şöyle gel abi.
Hı.
Ee, adam keçinin veya koyunun kaç ayda kuzuladığını bilmiyor. Bana diyor ki üç ayda diyor koyun kuzuluyor diyor. beş ay diyorum. Yok birader sen çok biliyorsun diyor.
En çok sen biliyorsun diyeceksin o zaman.
Heh, değil mi?
Ne var ya? beş ayda doğru koyun.
Yani ama adam üç ay diyor, bir de altı ay diyorlar. Bir de sana Şevki <laughs> bir de sana şunu sorayım oğlum.
on iki ayda diyeceksin ya. Hı.
Ee, şimdi bizi izleyenler devamlı bana soruyorlar. Ee, İstanbul'dan adam geldi.
Hı.
Gelen adam hiç iş yapmamış hayatında.
Hı.
Koyunculuk yapabilir mi? Bunun cevabını en iyi Şevki bilir dedim ben. Şevki cevaplasın.
Vallahi en iyi zor yapar ya. Bilinçli şekilde yapamaz. Koyunu mesela yayamaz. Yani yaya da böyle yani abi.
Nasıl yayamaz?
Nasıl desem şimdi söylemesini unuttum. Ya yapar da zor olur. Abi koyuna üst evi bak.
E bir de Şevki şunu söylüyorlar.
Üst evi.
Ha, koyun köpeğin şeyine yalına şey yapacak değil mi?
Ha. Aha, ha.
Heh.
Koyun köpek de kıskanır.
Kıskanır. Şimdi ee, bir de diyorlar ki Şevki, bizim diyorlar iki yüz tane koyunumuz var.
Hı. Hı.
Senede bunlar iki yüz koyundan sekiz yüz kuzu alacağını hesaplıyorlar.
Hı.
Alabilirler mi alamazlar mı? iki yüz koyundan sekiz yüz kuzu.
beş yüz koyundan alır da iki yüz koyundan iki yüz elli kuzu yapar.
Şöyle gidelim çok. Evet şöyle gidelim Şevki'cim, çok rüzgar var.
Koyunlar da çıksın.
Koyunlar çıksın değil mi? Arkamız koyunlara döneceğiz sonra. Şöyle.
Maşallah demeyi unutmayın da abi.
Ben ee, buraya her zaman gelirken e, kameramanım da şahittir.
İnşallah.
Maşallah dedim, okuyarak geldim. Sen benim dedim ya iki bin sekiz doğumlusun diye. Oğlum e, yaşında benim Şevki. Şimdi beş yüz koyundan olur sekiz yüz kuzu değil mi?
Hı.
Şeyden yapamaz.
Hmm. Mesela iki yüz koyundan sekiz yüz kuzu beş senede yapar.
Hmm, anladım.
Hmm, bir kere de nereye verecek bu koyun onuz mu doğuruyor?
Neyi mi doğuruyor?
Onuz, onuz, on tane mi doğuruyor?
Kameramanın biraz geri yakına gel de.
On tane mi doğuruyor?
He, onuz mu doğuruyor? Ama bunlar dört yüz doğurtturuyoruz biz diyorlar. Ekizlik oranını hesaplıyor vatandaş. Ona ne diyorsun?
Vallahi ben karışmam buna.
Çok biliyorlar değil mi? E şimdi e, sen Mera'daydın. Bizim için geldin buraya.
Evet.
Bulamazsın dedim.
Aynen.
Şevki'yi çok aradık. Ee,
Abi de diyor arkadaşlar, biz bulurduk diyor.
heh.
Ben Merala'dan geldim. Şuralarda Reglas'tan geldim.
Heh.
Bulurduk diyor.
Ama bulmadık mı Şevki?
Ben geldim. Tam yolun üstüne geldim.
<laughs> Ama ben geldim diyor yani. Şimdi ee, Şevki.
Abi üç verin şu koyuna ya.
Evet. Senin koyunların cinsi ne?
Sakız.
Sakız değil mi?
Yüzde seksen.
Yüzde seksen. Merinos. Şöyle baktım.
Va on tane.
on tane değil mi? Niye sakız? Şu merinos.
Evet. Köz.
Evet.
Merino.
Gebe.
Aynen. Bak şu kara koyunlar.
Gara, gara merinos. Şu boynuzlu merinos. Doğru mu?
Değil.
Şu boynuzlu şanlı değil mi?
Değil.
Kameraman değil mi?
Hayır o.
Hayır mı?
Ya işte on tane bilen var ya.
Evet.
Bilen var.
Burada ne var? Şevki, kuzu var.
Kuzular var. Tavuklar var burada. Bu, orası karanlık, samanla mı orayı çekemez.
Yok şimdi bir tane kuzu, kuzu yakalayayım ben bakayım ya. Kuzuyu çok merak ediyorlar.
Dur bakalım ben yakalayayım.
Bir yakala bakalım sen kuzuyu.
Gel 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 gel. Bu mu? Aa.
Ne o?
Nerede bu? Al bakalım.
Bak. Dur. Heh.
Ne bu? Erkek.
Erkek değil mi?
Kaçırma ha.
Yok canım. Şevki bir de niye bunu böyle yaptım sana sordum biliyor musun?
Hı.
Çıkmaz çıkmasın bunlar. Şimdi bir de e, şunu soruyorlar.
Hı.
Bir tanesi kırk beş tane koyun aldım diyor. E, habire e, bu kuzular kaç günlük, kaç gün olduktan sonra yeme başlar?
Sus be.
Yeme yatar. Biliyor musun?
Vallahi otuz, otuz günde başla.
otuz günde başlar değil mi?
Evet.
Şu an kuzunun yem fiyatları ne kadar? Sen cevapla oraya da ben onu bırakırım. Kuzunun yem.
Yem fiyatı yüz otuz liradan başlıyor, iki yüz liraya kadar gidiyor.
Bu kadar.
Ne, iki yüz lira mı?
iki yüz liraya kadar çıkar.
Değil mi? En son yüz elli diye biliyordum ben.
yüz elli, yüz altmış.
Sonra yüz altmış, yüz yetmiş
yüz yetmiş olmadı da. Olabilir ya.
olacak değil mi? Yem markası verme. Sen hep böyle şapkalarda yem markası veriyorsun değil mi?
Yo.
Ama şapkalarında hep senin yem markası var. Bilmem ne yem, şu yem, bu yem.
Hı, Bilcan'la kullanıyoruz biz.
Onlara onlara diyeceksin geçeceğim birer çuval, ikişer çuval yem getireceksin.
Ee, ne yap?
Bedavaya reklam yok diyeceksin.
Adam reklam mı yap? Biz ona reklam mı yapıveriyoruz ya?
Şapkasında yazıyor ya senin videolarında, televizyonlara.
Ya şapkayı böyle güneş gelmesin diye takıyoruz. Biz ona reklam için mi takıyoruz ya?
Reklam için takmıyorsun ama bütün haberlere çıktın, orada konuşuyorsun.
Ben karışmam ya.
Değil mi? Ama şapkanda reklamı yazıyor ya yemcinin. Atıyorum. E ne yem diyor? Şevki yem diyor mesela.
Bilcan'la yem diyor. Mesela orada telefon numarası yazmıyor. Bir şey yazmıyor. Nasıl olacak o?
Ama biz de seni mesela Şevki diye, Şevki Savran, Havranlı diye tanıdık.
Hı.
Bugün neredeyiz?
Benim yanımda.
Gördün değil mi? Onun gibi bir şey reklam. Yani isteyen azmettim her şeyi bulabiliyor değil mi?
Aynen.
Yani ben e, azmettim, dedim ki Şevki seni bulacağım. Yok abi dedi ya. Ben meraya gidiyorum, tarlaya gidiyorum, oraya gidiyorum. Ama sonuçta neredeyiz?
Damdayız.
E, damdayız. Sayadayız be Şevki.
Ya.
Dam ineklerin olduğu yerdir. Saya koyunların olduğu yerdir. Doğru mu?
Yo dam saya fark etmez ya.
Etmez mi?
İkisi de koyun sayısı değil mi?
Sen yörüksün, ben de yörüğüm.
Ben ters.
Has. Havranlı koca Seyit'im.
Aynen.
Şimdi e, sen kaç yıldan beri bu işi yapıyorsun Şevki?
Doğduğumdan beri desek yeri.
Yani üç yaşından diyelim. Doğru mu?
Aynen.
Koyun işini tavsiye eder misin izleyenlere?
Ederim. On numara melek bunlar melek.
Neden edersin? Melek.
Lafa gerek yok.
Melek bunlar dünya. Lafa gerek yok.
Melek.
Değil mi?
Aynen. Melek melek.
Sen bakıyorum ben senin videolarında, Facebook'ta da arkadaş gecelere gelip kontrol ediyorsun bunları.
Burada yatıyoruz ya.
Sen.
Çoban evi var yat. Bak bugün ben yattım mesela.
Aa, ne burada mı?
Babamla birlikte. Evet. He.
Gel bakalım mı şuraya hafiften? Gel bakalım.
Vallahi baksak da olur bakın.
Ya çok gel be. Kenardan köşeden bakacağız. Öyle değil.
Aa pencereden.
Ha ha. Maşallah. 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 Aha. Şevki. Bak.
Örüp örüp. Abi elinde diken var ya.
Bir de niye? Ha, miskin oluyor değil mi?
Burnundan sev burnundan.
Hayır, bir şey gösterecektim ama.
Ha göster.
Şimdi bir de an- mesela ben anlatıyorum anlamıyorum. Bunların kuyruklarını kesiyoruz ya biz. Bende de var.
Hı.
Bunu kesmemizin sebebi ne?
Sebebi burada çay köpeği, kurt çakal. Köpeğin en hassas yeri kulağıdır. Biz her videomuzda söylüyoruz.
Hı hı.
Yorum da yazıyorlar bizlere.
İşte yani en hassas yeri kulağıdır köpeğin. Kavgada köpek başka bir köpek. O köpeğin kulağını yakaladığı zaman o köpeğin işi biter. Felç olur.
Ha, o yüzden kısa tutuyoruz diyorsun.
Tabi.
Kısaltmasın.
Yakalattırmasın diye.
Ha, yakalattırmasın diye.
Aynen.
Bunlar ne cinsi?
Kangal.
Kırmadır ama ya.
Ya has kangal yüzde yüz değil de yüzde yetmiş seksen.
<laughs> Evet.
Bak çekin.
Çek çek.
On numara ineceklerimiz.
Bak bak. Kuyruğu simit yaptı. Bak bak.
Hı. O acık sopa kuyruk da bu dişi olan şey.
Değil mi? Bak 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 kıvırdı evet.
Gel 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 gel.
Ya Sabri sen niye gelmiyorsun benim yanıma?
Bozoyu kovuver.
Ben gidiyorum ya.
Sabri basından uzak kaçıyor değil mi? Ama Sabri çok yakışıklı bak Sabri de.
Yap. Tabii.
Bak. Bak adam girdi. Birlikte mi ötüyorsunuz abinle?
Hı?
Abinle birlikte mi ötüyorsunuz?
Neyi?
Gece diyorum burada birlikte mi kalıyorsunuz?
Burada atıyoruz ya.
Elektrik burada. Hepsi var. Hepsi var.
Elektrik, su.
Ya kuzen de çıksın. Kuzen de gelsin ya. Hiç gelmiyorlar değil mi?
Gelmez o. Girin bakın galerisine, telefon galerisine bir tane kendi fotoğrafı yoktur.
Alalım şimdi telefonunu yıkalım. Bakalım telefonuna.
Allah ben bilmiyorum.
<laughs> Ha?
Kendi bilir.
Kendi bilir değil mi?
Gelin şuradan pencereden.
Gelin bakalım şuradan pencereden böyle. Tamam burası evet. Tamam burada içeri girmeyelim ya.
Abi.
Açmaz ya.
Çıktım abim.
Çıktı adam çıksın ya.
Böyle abi gel şöyle şuradan çek.
Şöyle böyle şöyle çek diyor ya. Çek de kameramana yönlendir ya. Adam çok anlamıyor işlerden.
Gelsin de net çekmez ki o.
Aynen. Ne çekmez değil mi?
Böyle işte bu tarafı amcamın damları.
E bu bir de şeyi soracağım son kez. Gel Sabricim sen de gel. Bu Sabricim gel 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 gel. Çıkar bak bak. Dediğim reklam olayı bu.
Ya bu şapka olmaz.
Hah.
Olmaz.
Gördün mü?
Takacak bunu.
Öyle mi?
Tabii. Hava soğuk.
E bunu bize hediye ettiler ya.
Abi de diyor reklam yapıyorsunuz diyor.
Ama reklam yapıyorsun sen.
Ya biz bunu kullanmıyoruz ki.
Ama kullandın işte orada çıktı reklam oldu o.
Takkasın.
Anladın mı sen?
Ya biz bu işi reklam için yapmıyoruz ki.
He? Hayır.
Tak ya kim ne derse desin düz tak.
Ha, değil mi? Şimdi
Bizi bilen bilir.
Ya bizi bunu bunu bize hediye ettiler. Biz bu yemi kullanmıyoruz ki.
değil mi? Şevki bir de ikinize de sorayım. Bu yem fiyatları ne olacak? Nereye gidiyor?
Bir yere gitmez bu işler. Böyle devam eder. iki yüz liraya dayanır.
E sonra kuzuyu şu an kaça kesiyorlar? En son otuzdu, şu an yirmi sekize düştü.
Ne otuzu ya? yirmi sekize düştü.
Hı, şu an kaç kuzu?
altmış dediler bize. Kesin.
Şimdi elli bunların bahsettikleri şeyden bahsediyorlar.
elli dört.
Karkastan bahsediyorsunuz siz. Ben paskül soruyorum. Karkas sormuyorum size.
Ha.
Şimdi karkas
Vallahi ben bilmiyorum baskülü.
Eti biliyoruz biz.
Şimdi paskül dedin, senin sayadaki kuzun. Doğru mu?
Evet, canlı.
Sayadaki kuzunu büyüttü, kaç kilo geldi? elli kilo.
Canlı ağırlı.
Canlı ağırlık pasküldür.
Evet.
Doğru mu?
Biliyorum.
Ee, senin dediğin karkastan bahsediyorsun. Yani löpet. Deri sıyrılmış. Sadece et bölümü kalmış.
Vallahi eti eti biliyoruz biz. Karkası da biliyoruz da yani et.
Yani hani dedim sen burada kuzu kestirirken sezonda kuzuyu kaça, yani neye göre kestiriyorsunuz kuzuyu?
Vallahi neye göre gösteriyoruz?
Yani ben mesela bugün geldim senden kuzu alacağım o.
Baskülü satmıyoruz biz. Et olarak satıyoruz. Bir kuzu elli kilo gelsin.
Aha.
yirmi beş yirmi yedi kilo et yapar. Yarı yarıya. Dana da öyledir. beş yüz kilo gelsin iki yüz elli kilo.
Ha siz karkasa çalışıyorsunuz buradan. Karkas olarak çalışıyor bunlar değil mi?
Aynen, direkt ben ete kestiriyor.
Ama paskül kestirseler daha iyi olmaz mı? Şimdi karkas mı bunların yaptığım, paskül mü daha mantıklı? Canlı ağırlık satım mı?
Fark etmiyor zaten, ikisi,
Fark etmiyor değil mi?
Ya aynı parayı topluyor abi.
ikisi de aynı. Aynen aynı.
Aynen. Aynı parayı topluyor ikisi de. Bak oynuyor. Dişi bu değil mi? Dişi olan.
Şi.
Dişi olan. Dişi olan köpek.
Maşallah demeyi de unutmayın, nazar değiyor.
Bak e, şimdi ben devamlı videolarımda da kendim e, en sonunda da zaten vedalarımda
Maşallah maşallah diyoruz.
Geçen koyunumuzun nazar değdi, memesi yırtıldı.
da söylüyorum. Evet.
Böyle kötü niyetli arkadaşlar da şey yapmasınlar.
Ya ona ben katılmıyorum ya Sabri.
Ya ben de inanmıyordum nazara.
Aynen sab yok. E, nazar var evet doğru. Bende de mesela konuşurken ederken bize de nazar oluyor diyoruz ama hani e, ben hani öyle e, size ha, doğrudur.
İyi göz var, kötü göz var şimdi.
Ama hani Sabri ile e, Şevki'ye kalkıp da oradan izleyenler yorumlarda siz kendinizi görüyorsunuz. Kötü gözle bakılabilecek bir arkadaşlar, bir çocuklar değilsiniz.
Biz öyleyiz de bazı insanlar
Ya iyi niyetli olmayan insanlar da var şimdi bizi izleyen.
Hani yani niyetimiz bizim e, hep iyi olsun. Benim hep e, iyi düşünelim ki güzel olsun. Güzeli hayal edemezsek ulaşamayız. Önce hayal etmekle başlar her şey. Burada da biz dedim ki ben hani Şevki ile Sabri ile birlikte geleceğim. E, hoş bir muhabbet edeceğim. Onların da gönüllerini alacağım. Bir göreyim dedim. Hayal ettim önce. Sonrasında da e, buradayım. Allah razı olsun. E, kardeşlerim e, kırmadılar. Hani çok da e, samimi hem e, Şevki olsun e, hem abisi e, Sabri olsun. Çok samimi ve e, mütevazı bir şekilde bizi buraya geldiler.
bizim de kanalımız var YouTube'da Şevki ve Sabri diye.
Hı?
Sen oraya
Siz benden fazlasınız zaten. Şimdi o, e, siz benden fazlasınız.
He.
E, tabii ki ben hatta dedim ki bizim biz yedi bin sekiz bin e, ben hem emlak işi de yapıyorum. Sen kurdun. Zaten bir günde iki bin üç bin oldun. Doğru mu? Şu an kaçta o kaç bindesin sen?
on beş on altı bin küsür.
on altı bindeyim. Bana şey diyor, ben yedi bindeyim.
Bir ay olmadı, otuz gün olmadı.
Ha bir ay olmadı. Bir ay olmadı diyor.
İzleyicilerimize de çok teşekkür ederiz. Bizlere destek oluyorlar.
Heh. Ya o zaman şimdi izleyecekler. Şenol abiye de o zaman destek olsunlar. Bizi de like'lasınlar. Bizi de beğensinler. Yani biz altı aydan beri ben e, çocukluğumdan beri biz de üç yıldan beri ben YouTube olarak e, çekiyorum. Hem e, koyun olarak hem de e, emlak olarak Balıkesir'imizi tanıtıyoruz. Ve neden buraya da geldim onu da söyleyeyim ben Şevki'ye. Emlak olarak beni arıyorlar. Devamlı son on günden beri gündem sensin. Gönen'deyim, beni arıyor. Diyor ki biz Balıkesir'in sıcak samimiyetine inandık. Hani o Şevki var ya, haberlerde çıktı. Şevki Şevki diyor. Ee, o bize o kadar sıcak geldi ki biz Balıkesir'den yer almak istiyoruz diyorlar. Bu Heh.
Size de yaradı benim yaptığım şeyler.
Heh. Bak. <laughs> Evet. Ee, yani Şevki ile Şevki'nin buradaki konuşması, samimiyeti Balıkesir'imizin tanıtımı için çok mantıklı oldu. Çok güzel oldu. Hani burada da ee, ben benimle bilenler biliyor Balıkesir'de Gönen'de. Burada e, Yücel Başkanıma e, Havran'daki e, başkanımızın adı neydi?
Emin Ersoy.
Nersoy.
Ha, Emin abime, Emin abim de bilir. Yani Şevki'nin bence değerini bilelim. E, hani Balıkesir'de Balıkesir'i çok güzel pazarladı hani.
Biliyor onlar ya. Teşekkür ederiz.
Bugün e, videoları bir milyona geçti, çok geçmiştir.
Geçti geçti.
Fazlasıyla geçmiştir. Burada da böyle koyunculuk üzerine de konuştuk. Bak telefonları bile e, Şevki'nin.
Bak bir numara.
Aç bakalım ne diyecek. Kesin geliyorum diyecekler buraya.
Alo. Kimsin?
Ha bizdenmiş o ya.
Ha bizden. YouTuber bunlar da küçük dereden.
<laughs> Ha küçük dere şuradan.
Video çekiyorum ben bir aracıyım. Ben Furkan bugün çekmeyen bizi ya. Çitköylere gideceğim ben. Ta tamam.
Tamam o zaman hadi görüşürüz.
Hadi.
Şevki'cim e, son kez e, şey yapalım. Seni de sıkmayalım. E, sen de koyunlarını çıkar, biz de geri döneceğiz. En son bir de bir tane de güzel bir fotoğraf e, e, çekeriz.
Ben çıkardım şimdi ikide çıkaracağım bunları. dokuzda çıkardık.
Aynen.
on ikide kapattık saat.
E olmadı senin sen kanalına da olmuş mu?
on iki buçuk olmuş.
Kaça çıkaracaksın?
ikide daha karşılara Çitköylere gideceğiz.
Öyle mi? Zeytin diplerinde yiyorsun ben anladığım kadarıyla.
Hı?
Zeytinlerin dibinde yiyorsun.
Yo burada. Reglas'ta yiyoruz.
Ya.
Zeytini bile yemek yasak.
Yiyorsak mı?
Nasıl?
Aa.
Amcamın yeri var ya. Burada yiyoruz.
Öyle mi?
Tabii ya.
E Şevki şimdi bana çektik bir. Şimdi bu kadar yeter mi?
Yeter abi.
İstanbul'dan gelecek adam bir kere daha söyle. Koyun işini yapar mı yapmaz mı? Hiç yapmamış.
Hiç yapmamış zor olur. Usta boyu bir çoban yapsın, tutsun.
Yapamaz.
Ondan sonra ondan öğrensin yapsın.
Onlar öğrensin yapsın.
Tabii.
Ama çoban indirirse malın olacak. Sen hiç malı bilmiyorsun.
Ne
Doğru mu?
Aynen.
Bakmakla alakalı. Şimdi çobanı tuttun, çoban işi biliyor.
Herkes işini yapsın abi o zaman ne diyeyim?
Oraya söyle.
Herkes işini yap.
Kameraya söyle dursunlar. Herkes işini yapsın ama değil mi?
Bilmediğiniz işi yapmayın. Kendi işinizi yapın.
Bilmediğiniz işi yapmayın.
Bak mesela ben gideceğim muhasebeci olacağım. Ben muhasebeciliği yapamam. Hayvancılığı yaparım.
Evet.
Adamla gelir burada çobancılığı yapamaz.
Evet.
Şimdi derler herkes bildiği işi değil sevdiği işi yapar. Bu da doğru.
Bu da doğru.
Herkes sevdiği işi yapsın. Öyle diyor.
İstanbul'dan gelen adam bir çoban burada.
Ya bak mesela
Biraz yaklaş.
İşi bilmeyen anlat şey.
bu bu adamın içinde zevk, bir çalışma hırsı varsa o adam hayvancılığı yapar ama zorlan yapmaz hiç kimse. İçinden gelmesi gerek adamın.
İçinde. Hepsi de diyor ki işimizden geliyor diyor. Ee, ama şunu söylüyor vatandaş.
Ha onlar yap abi. Hmm.
Genel. Ee, daha koyunu almadan kar markajına uyuyorlar. Ne oldu?
Aa.
Yani ben bugün e, elli koyun aldım diyor Sabri. elli koyun.
Hmm.
Onu ben diyor ekizlik oranını hesaplıyor. Satarsam diyor altı ayda beş ayda kestirirsem kaç para kazanırım? Yani daha işe başlamadan kar yapmayı düşünüyor.
Kâr yapıyor.
Ben de her zaman şunu söylüyorum. Ee, kendi videolarımda da, kendi koyunlarımın başına çektiğimde de. Bu işi, koyunculuk işine başlarken hayalci olmayın. Fazla hayalci olmayın. iki yüz koyun mu var? iki yüz koyundan iki yüz tane kuzu sağlam alın.
Geri kalan ne olursa olsun.
Geri kalanı kar. Bunlar adam diyor ki bana iki yüz koyundan Şenol kardeşim ne beş yüzü sekiz yüz diyor adam.
beş yüz kuzu almaya çalış.
yedi yüz diyor. üç yüz doğuruyormuş koyunlar. dört yüz oluyormuş.
Adam çok hayalperestmiş.
Heh. Ama böyle çok var, anlatıyorum. Dedim ya Şevki'ye de baştan. Koyun üç ayda doğuruyor diyor adam.
Ya koyun
Yani e, ve kuzuyla Şevki'ye onu bilerek sordum. Bu keçinin dedim e, kuzulu mu dedim. Hemen atladı. Kuzulu değil oğlaklı dedi.
bak
Yani adam kuzuyla oğlağı bilmiyor.
bir, bir koyun üç yüzü bırak tek doğursa bile yeter bizim için.
Evet. Yeter değil mi?
Tek bir kuzu yapsın bizim için yeter.
Evet.
Sağ salim doğursun. üç yüzmüş dört yüzmüş hepsi yalan bunlar. Size bile diyor kuzuyu. Üzülürsünüz yani.
Evet.
Fazla kuzu harcayayım derken.
Telef edersiniz kuzularını.
Bu işten de soğursunuz. Ey olmaz yani.
Şimdilik yeter mi Şevki? Bugün bayağı anlattın, yeter bu kadar konuştunuz yani değil mi?
Yeter abi ne olacak? Yeter ya sen biliyorsun.
Ben biliyorum. Sana da çekelim mi video?
Vallahi bizim kanalımızda videolar var ya.
Hep var değil mi?
Aynen.
Sevgili e, arkadaşlarım, bugünlük de yaklaşık e, bir on iki on üç on beş dakika oldu mu? on beş yirmi olmuş bak, yirmi olmuş Şevki.
yirmi.
E, yirmi dakikalık e, bir Şevki ve e, Sabri ile birlikte olduk. Şevki şöyle gel. Bizde korona yok. E, biz buraya Gönen'den kalktık geldik. Beni bilenler, izleyicilerim biliyor zaten. E, bugünlük de e, Şevki'nin söyleyecekleri bu. Sevdiğiniz işi yapın.
Ee, dediğim gibi hayalci olmayın. Her zaman onu söylüyorum. Ee, bir koyundan bir tane deri çıkar. Değil mi Şevki? İki tane deri çıkmaz. Ee, Şevki'nin de diyecekleri ve Sabri'nin diyecekleri şimdilik bu kadar. Zaman ayırıp bir yirmi iki yirmi üç dakika Şevki ile bizi izlediniz. Hakkımız geçmiştir. Haklarınızı helal ediniz. Bizim de hakkımız varsa bizden yana Şevki.
Helal olsun.
Helal olsun. Ee, Şevki'nin bir isteği var. Onu özellikle e, vurguluyorum. E, ben de inanıyorum Şevki ile aynı görüşteyim. E, nazar, nazar konusunda da yani bir maşallah deyin. Bunu her videomda da ben e, söylüyorum. Adam video çekiyoruz. Videolarda veya fotoğraflarda koyunları soyuyorlar. bir, iki, üç yaklaştırıp yaklaştırıp kaç koyunu var diye. Bir kişinin de hani sürüde kaç tane koyunun var diye sorulmaz. Koyun var, o kolay gelsin. Hayırlı işler der geçersin.
Yüz koyun var derim ben.
Ha, e, bu Şevki'nin de başına geldiğine eminim. Benim de çok geliyor. Adam diyor ki işte arıyorlar. Ne kadar koyunum var işte, koyun çok güzeldi şöyleydi böyle, ne kadar koyun var. Abi var işte diyorum elli altmış tane diyorum. Yok kardeşim elli altmışa benzemiyor o diyor.
Yüz tane var.
Şimdi yüz elli iki yüze benziyor. Abi var işte bir şey. Kaç tane var, kaç tane var, kaç tane var diye soruyor. Yani tam rakamı öğrenmek istiyor ki benim kar markajım o yani ne kadar doğru mu?
<laughs>
Hani abi maşallah diyeyim ben bak buraya girdim hani şey dedi ki gelin gelin buraya dedi. Ee, hiç ben koyun üç olmuş beş olmuş önemli değil. Önemli olan bizim için ve benim için niyettir. Niyetiniz güzel olsun. Niyet güzel olduktan sonra Rabbim isteyenlere her şeyi verebiliyor.
Her şey güzel olur.
Şimdilik hoşça kalın. Ee, kanalıma da e, abone olmayı unutmuyorsunuz. Değil mi Şevki? Şevki'nin zaten Şevki'yi biliyorsunuz. Şevki'ye de abone olmayacağım ama Şevki benden çok fazla ve şu an bir milyonun üstünde.
Olsunlar olsunlar.
Olsunlar değil mi? Şevki'de de olacaklar zaten. Söylememe gerek yok zaten. Seni e, Türkiye e, gündemindesin. Beni de her alayan dedim ya. Hep Şevki diyorlar. Şimdilik bu kadar. Şöyle bir el sallayalım. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.